Herkese selamlar arkadaşlar. İnziva Vakti kanalına hoş geldiniz. Bugün gelişmiş modda oynuyoruz. Şimdi buradan direkt Roza'ya doğru gidelim.
Hadi bakayım. Şansımız bol olsun diyeceğim de. Şans inşallah bizden yana olur.
Bizden yana olacak, merak etme. Şansı satın aldım bugün.
Karşıya bir altın köşe karşıdan aldın mı?
Hadi bakalım.
Abi dibase mi tepe mi?
Marked a location.
Fark etmez. İlk başta tepeye çıkalım isterseniz. Ses nereden gelirse oraya oynarız.
Oradan bir keselim.
Aynen.
Oradan bir keselim dibase falan.
Birisi M24 sıkıyor da.
O mamatalar var. Büyük fight var belki de orada.
Güzel bir fight geldi.
Yer altında var galiba ha.
Watch out!
Yer altının sesi bize gelmez.
Merdivende işte yer altı demişim.
Aa, adam. İşaret atıyorum.
Nerede?
Watch out!
Açığa çıkacak şimdi.
Bekle yere yatayım şuraya yatayım. Beni bayağı yedi. Ama can basmadı.
Aa, baydım.
Baygın.
Son mermiye baydım var ya. <laughs> Bir mermi attım, onda da bayıldım. Arkadaşlar da var.
Sol var.
Ağzın gıdıkları.
Nereden sıkıyor ya?
Sol tepe.
Tepeden de adam gözükmüyor.
Son orada
Tamam, öldü.
Ya yakıcı sıkıyı tam sıkacağım kamerayı kapattırıyor.
Ağacın arkasındaymış. Bunda hiçbir şey yok.
Aha dikkat edek abi. Aa şurada hangi renk?
Dikkat edelim de.
Pembe yanıyor abi.
5 çanta var.
Gel bak. Evet yakıcı mermi var.
İsteyen alsın 5 çantayı, ben almayacağım.
Yer altına mı Fortoz'a boss'u kesmeye mi?
Boss'u keselim önce. O ne lan?
Bir zaten.
Aa ne o? Ben bot sandım ha.
<laughs> Ben de bot sandım.
Öyle bir eğilip koşuyor ya.
Oyna oyna.
Atlayıcıya geçecek.
Arkadaşları var.
Oynuyorum ben.
Kuleye bomba attı.
Oğlum niye bomba?
Bomba attı bak birisi.
El bombasını ben attım.
Ha. Harabeye bakın abi. Harabede pusuyor olabilir bu.
Oğlum adam ölmüş ki burada.
Ha, neye öldü acaba? Çok merak ettim şu anda.
SLR üstün var.
O en son bombaya düştü herhalde ya.
6 yelek SLR üstün.
Mor yandı boss.
Aha.
Ah adam var. Yuvarlan yuvarlan şu önümüzden gitsin.
Geliyorlar.
Yakıcıya geçti.
Sağ harabe.
Gördüm.
Baygın.
İşaret.
Watch out!
3 kişi.
Okey.
Abi bir kişi benimle gelsin. Araya alalım onu. Bir kişi gelsin benimle acil.
Geliyorum abi.
Siz sağdan gidin, biz soldan gidelim.
Tamam. Ablukayı aldık mı o takımı, gerisi kolay. Oo oğlum kaç kişi orada? Bunlar bayağı kalabalık ha. 4 kişi bunlar. Tepede harabe binalarda da var.
Bunlar en son fight yapıyordu.
Önümde.
Bekle arkalayacağım. Baygın onu.
Baygın.
Baygın. Önünü baydım.
Diğeri de baygın.
O da baygın. Son bir.
Nuri.
Bitireyim de onu.
Tamam.
Candayım.
Nuri'yi alıyorum ben.
Al. Oy üstün MK. Aha.
Geri çekil abi.
Daha var ha. Devam. Devam var.
Oo bunlar farklı takım.
Sağ var, sağ var, sağ var.
Farklı. İki farklı takım.
Bunda yakıcı mermi var mıydı? Ya hiçbirinde yakıcı mermi yok bunların.
Oy sıkar üstün.
Var var. Bunda var da.
Gelsene şu önümüzdekini alalım. Gel benimle. Yargıç gel.
Geldim.
Burada bir yerde susturucu sıkıyor bir.
Yedek can az.
Öldü. Tamam.
Bitti o.
Üstün sıkarı yere attım gençler. İsteyen alsın.
Alırım ben üstü sıkar kullanırım.
Tamam gel al.
Ben bu sağdaki adamdan birazcık büyük korkmadım değil. Adam pusuyor çünkü. Bir sprey koysa kesmeden birimizi çekip bitirir.
Gel gel gel. Bu adam onu vurdu herhalde ya. Çünkü bu direkt öldü. O farklı bir takımdandı. O adam sıkıntıya, o harabede de olabilir.
Nereye?
Baktım ben arabaya. Gittim oraya ben.
O zaman bir yerde vurmuş bu onu.
Yok arabada yok.
Bak burada bir leş var. Bu mu acaba?
Buralara bir o zaman.
Mor yanıyor.
Orada olamaz abi. Adam hemen oraya gelemez. Gel abi. İzle abi. Boss var. Tepede.
Bir dakika. O burada bir sürü 4 seviye eşya varmış.
4 set bayağı var ya. Bıraktık.
Bu ne lan?
Ma bu ne?
Oğlum 3. haritadan.
Mavi mi?
Yuvarlayın abi <laughs> yuvarla. Aa biri sıktı.
Aha.
Aa, sağdan.
Dolu dolu. Bu adam olabilir ha. O da adam da susturucuydu.
5'ten.
Bu adam olabilir.
Susturucuyla mı sıktı?
Evet, MK susturucuydu. Evet, tepede.
Hangi tepe işaret?
Marked a location.
Orada kutunun arasına geçti galiba.
5 5.
Aynen aynen bu o bu o. Koş abi koş. Kaçırmayalım bu sefer.
<laughs>
Tek başına çakal burayı lootlayacak.
Soldaki
Lan tepede adam.
Tam şuradan aşağı indi. 2 numara önünde.
Aldım.
Boss'ta.
Kırmızı yandı.
Oy güzel.
Tamam helal.
Yere düştü abi.
Helal lan.
Hemen burayı da lootlayalım.
Yapıyoruz işte bir şeyler abi be.
Boss duruyor galiba.
Çabalıyoruz.
Ses geliyordu.
Öyle de gidelim.
Şuradan bir 65 mermi alayım ya.
Bunu alalım.
Eklentilere bak.
Diğer boss'a
İki
Watch out!
gideriz.
tane hasarlı.
Gel gel boş ver şimdi eklentiyi.
<laughs> Nasıl oldu mu?
O ne yaptınız? Şarjör bakımı yaptınız. Şarjör bitmiyor. M249'a gelişmiş şey 100 atmam yok mu?
Gelişmiş.
Attım bak. Ama gerçek attım ha.
Hayır dedim ya oğlum.
Harbi 160 ha.
Ama almayacağım çünkü çantada hiç yer yok.
Ben bir markete bakayım.
Red. Öylesine geçerken açayım dedim. İyi ki de açmışım ha.
Boss duruyormuş. Fişeği almışlar ama. Boss'u aldım şurada kesebiliriz.
O da, bunlar radyasyon ekibi olabilir. Radyasyona direkt rushlamış olabilirler.
Onlar çıkmıştır da biz fark etmemişizdir bence.
Yer altında fight vardı ya. Adam tek gözüyle hasarlı ek almış. 3 tane. Full altı setti. MK'lıydı.
Susturuculuydu bir de.
Hmm.
Oğlum adam her türlü kaçamadı. Geldi burada yakalandı lan. Yazık. Bir de yeleği düştü.
Adam geleceğe de ne güzel boss kesecekti.
Peşini bırakmadık yani.
<laughs> Peşini bırakmadık harbi.
Önüme çıktı. Adamın önündeyim bak. Öyle bir kere durdum. Adamı görmediydim ben de. Adam öyle durdu. Sıkıyorum hala sıkmıyor bana.
Ya ben orada dedim sana önüne çıkacak dedim. Ben karşıdan bakıyordum.
Orta kattaydım. Hemen orta kata çıkınca adam önüme çıktı.
Allah boss'a sadece patlayıcı sıkacağım.
Çelik cephe AVM mi var lan? M24. Çelik cephe M24.
Çelik AVM herhalde ya.
Benim.
Oy.
M24 M24 baktım.
Çelik cephe M24 varmış. 79 attım.
52 attım.
O bana çıktı lan.
12 at.
<laughs> Çelik cephe M24'ümüz de oldu şuradan. Şöyle şunları bir atayım da.
1 cephe M24. İyi, güzel.
Çok güzel gözüküyor ha.
Aynen abi.
Hadi gelin de şuradan da bir çelik meka çıkaralım.
Yok artık.
Tamamdır abi. Benim çantada yer kalmadı.
Bende de kıpkırmızı vallahi. Ama mermi sıkınca boşalır abi.
Bakacağız.
Abi adama ne yapıyor biliyor musun orada? Adama tam sıkacağım. Adam yakıcıyla sıkıyor bir tane mermiyi. Dürbünü kapattırıyor. Geri bir kaçıyorum sıkmasın diye. Tam böyle hazırlanıyorum, patlayıcıyı çektim. Tam yeniden sıkacağım, yeniden yakıcı sıkıyor.
Çok iş.
Ama ne ya?
Şaka gibi ya.
98 attım. Ya kötü şeyleri bana at ya. Yeter etti bu.
Gidelim.
Çantaya 98 attım. Bana çıkmadı.
Lan 2-3 tane çanta vardı.
Ben kes
Almadığınız şeyde. Bostakine mi göz dikiyorsunuz? Rozhok'ta duruyor.
Ona değil.
ben kestiğimiz hiçbir boss'un loot'unu almadım şu an.
Abi almayacaktım da 98'den yüksek atan kim? 100 ya da 100 ya da 98 attı. 99 attı.
<laughs> Vallahi bilmiyorum da çanta bana çıktı.
Kaç attın ya?
Hiç bilmiyorum.
100 attım o zaman. Ya da 99.
Hadi gelin.
Hangisi kasa mı?
Yo çantaya.
Ha, bilmiyorum.
98 attım. Ben çıktı kesin bana çıktı dedim. Gittim baktım bana çıkmamış. Ya giderken o lootlara bakarız. 4 setleri alırız. Mermileri mermi falan bırakırız da.
Marked a location.
Bu oyun bana şey oynuyor ha. Dalga geçiyor lan bu oyun benden. Dövecek beni gene.
Let's go.
Aa doğdu, tam doğdu boss, ben çıktım.
Lan bota bak nereye gidiyor?
<laughs>
Oo, çok vuruyor lan.
Oo. Yelek ya da kask. 3 numara yok.
Hadi bakayım.
Zaten. Ha.
57 bana çıkmaz.
60 bende.
Kız 60 sende.
Kime çıktı?
3 puan daha fazla ataymışsın. Bende.
Helal lan. 4 yeleği var alayım mı?
Abi şu anda bende mermi var da. Kit, enerji hiçbir şey. Mermi de yok. Bir tane mermi var.
Gidelim hadi hadi. 180 saniye var, öleceğiz.
Bunu bana demeyeydin. Yukarı gidek yukarı.
Yukarı daha uzak lan.
Yalnız lan. Aşağı gidek aşağı. Kim yukarı gidek dedi.
<laughs> Ortaya gidelim.
<laughs>
Bende sadece bir tane mermi var. Sıfır tane mermi var.
Mermiyi boş ver şimdi, çıkalım da.
Sıfır. Ama bir taneyi de kullanmasaydım bari.
Envanterimde bir tane, iki tane kask, bir tane yelek, bir tane beş çanta, iki dört set.
Müthiş loot'la çıktık ha.
Aynen.
Benim bir MK bir altı yelik.
Sende ne var abi?
Üstün MK, çelik cephe M24, tek gözlü kobra, 6 kask, 6 yelek, 6 çanta, 4 yelek. Üstün sıkar sana verdim.
Oh, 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 oh.
Aynen.
Bakalım 1.9 milyon değer yazıyor.
Benimki 1-3.
O 1 milyon net kazanç.
1.8 yazıyor.
Tertemiz envanter. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.